Barış Pehlivan, sandıkların teslim edildiği ismi tanıyorum. İlk bu köşede okudunuz. 25 Mayıs tarihinde iktidarın seçim oyununu yazmış ve şunu sormuştum. Seçim kurullarında görev almaması istenen hakimler için bir oyun planı mı var? Yas kararnamesiyle yerleri değiştirilip yapılacak kuraya girmeleri mi engellenecek? Tam da kulislerden aktardığım gibi oldu. Önce HSK kararnamesiyle 5426 yargı mensubunun görev yeri değiştirildi. Sonra kalan hakimler seçim kurullarına sokuldu. Önceki gün İstanbul Adliyesi'nde gerçekleşen kura töreninin sonuçlarına baktım. Bir isim dikkatimi çekti. İstanbul'un Fatih ilçesinde seçim kurulu başkanlarından biri Metin Özdemir olmuştu. O ki son kararnamede İstanbul'da tutulup Ticaret Mahkemesi Başkanı yapılmıştı. Ve işte ben bu hakimi nereden tanıyorum diye düşünürken sonunda hatırladım. Bundan 10 yıl önceydi. Oda TV davası kapsamında tutukluydum. Silivri cezaevinden Çağlayan Adliyesi'ne getirildim. Elleri kelepçeli şekilde mahkeme salonuna girmemin nedeni Fethullah Gülen'in hakkımdaki şikayetiydi. Gülen kendisine hakaret içerdiğini iddia ettiği Oda TV'deki okur yorumlarını kaldırmadığımızdan dolayı hapsimi istiyordu. Ne demişti okurlar? CIA'in kucağında oturan FETÖ gibileri ülkemiz aleyhinde çalışıyor. Ne yazık ki F tipi hareket hiç hayal edemeyeceğimiz kadar güçlenmiş ve bugün ülkeyi en stratejik noktalardan ele geçirmiş durumda. Bu adamlar Fethullah denen insan müsveddesine resmen tapmakta. Yıllarca FETÖ'nün her ilde polislerin katıldığı toplantılarına ve polis akademilerinde F tipi yapılanmaya göz yumanlar, üniversitelerde sahipsiz ve yalnız bırakıp cemaatlerin eline gençleri atanlar, şimdi oturmuşsunuz da bu işler neden oluyor, nasıl oldu diye sızlanmayın. İşte bu gibi okur yorumları sebebiyle 2012'de 5 ay hapis cezasına çarptırıldım. Hakim 5 yıl içinde bir daha suç işlememem şartıyla cezayı erteledi. Başımın üzerinde kılıç sallandırılıyordu. İşte o gün Fethullah Gülen'in şikayetiyle okur yorumlarından dolayı bana ceza veren hakim, şimdi İstanbul'un en önemli ilçelerinden birinde seçim kurulu başkanı yapılan Metin Özdemir'di. O gün Fethullahçılara boyun eğip hukuksuzca bir karara imza atan hakim şimdi seçimlerde hukukumuzu koruyacaktı. Garip mi? Aradan 2 yıl geçti. Bu kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şikayetiyle cezalandırılınca Gülen'in ertelenen cezası işleme konuldu. Fethullahçılarla mücadele edildiğinin iddia edildiği bir dönemde örgüt liderinin şikayetiyle hapiste cezalandırıldım. Neyse ki İstinaf Mahkemesi hakim Metin Özdemir'in kararını bozdu ve beraatıma hükmetti. Mesele burada ben değilim. Bugün çok tartışılan bürokraside her dönemin güçlüsüne hizmet edenler var. Yarın için dikkat etmek gerekir.
Habersiz videonun sırrı. Hani haberim yokmuş gibi çek derler ya. İşte tam öyle oldu. Ulaştırma Bakanı Marmaray'da görüldü. İnsanların umurunda değildi ama birisi o anı çekti, paylaştı. Elbette halkla ilişkiler çalışması olduğuna dair haklı yorumlar yapıldı. Peki neden? Söylenen o ki Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'un başına Adil Karaismailoğlu'nu düşünüyor. Malum Karaismailoğlu Erdoğan'ın ilk İBB kadrolarından. Deniyor ki tıpkı Binali Yıldırım gibi ilk seçimde İBB'nin başına partisinin adayı olacak. E işte onu kamuoyu yeteri kadar tanımasa da belli ki şimdiden çalışmalara başlamış. Habersiz videoda bunun parçasıymış. Başarılı olur mu şüpheli. Bekleyelim görelim. Barış Pehlivan.